İngilizce konuşurken seni anlıyorum demek için kullanabileceğin iki tane ifade var, evet. I hear you, I feel you. Fakat hangi anlamak? Bunların ikisi farklı ifadeler. Şimdi hepimizin anlayacağı dilden anlatıyorum. İzle. I feel you duygusal bir ifadedir. Empati içerir. Çoğu zaman ortak dertlerden gelir. Seni anlıyorum, ne çektiğini biliyorum, empati kurabiliyorum demektir. Ay sonunu zor getiren iki emekli, eşinden şiddet görmesine rağmen karakolda susturulan iki kadın, bir madenin karanlığında babasını, tren raylarında evladını kaybeden iki aile, demokrasi ve milli egemenlik için direnen iki genç, okul çıkışı seslerini duyurmak isterken ablukada kalan iki öğrenci, yıkımın üzerinden iki seneden fazla süre geçmesine rağmen hala konteyner kentte yaşayan, daha doğrusu yapılan yardımların nereye gittiğini bilmeden yaşamaya çalışan ve bunun üzerine tehdit edilen iki afetzede dertleşirken birbirine I feel you diyebilir. Bu arada vicdanı olan biri aynı şeyleri yaşamasa da üç maymunu oynamaz, mağduru suçlamaz, çeşitli bahaneler bulmaz, I feel you der zaten. Onu da söylemiş olayım. Öte yandan I hear you biraz daha farklı. Duygusallık ya da empati gerektirmez. Mantıksal bir ifadedir. Karşınızdakinin sözlerini duyduğunuz, anladığınız, ciddiye aldığınız anlamına gelir. Çoğu zaman sorumluluk alma ve harekete geçme niyeti taşır. Mesela biri gözaltına alınırken akıl almaz şeyler yaşadığını ifade ediyorsa, yetkililer bu kişiyi hain ya da yalancı ilan etmekten ziyade I hear you demeli. Seni anlıyorum, yaşadıklarını duyuyorum, seni ciddiye alıyorum, bu durumu inceleyeceğim ve ardından gerekeni yapacağım anlamında. Bu iki ifadenin dilimizde birebir karşılığı yok ama umarım toplumumuzda, hayatımızda olur. Devam.